Güvenlik Duvarı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Bakalım son bir haftada siber güvenlik dünyasında ne gibi gelişmeler olmuş, hemen başlıyorum. yüz seksen dört milyon hesap çalındı. Dev sızıntıda her şey var. Yine bir dev veri sızıntısı, bu kez kırk yedi gigabayt boyutunda dosyalar içinde yüz seksen dört milyondan fazla hesabın bilgileri ifşa olmuş durumda. Bu kayıtlarda Microsoft, Google, Apple, Facebook, PayPal, Netflix gibi platformların yanı sıra dünya genelinde banka, sağlık ve hükümet sitelerine ait giriş bilgileri, Amerika, İngiltere, Çin dahil çeşitli ülkelerden iki yüz yirmiden fazla hükümet görevlisinin e-postası bulunuyor. Bir güvenlik uzmanı yüz seksen dört milyondan fazla kayıt içeren bu devasa güvenliksiz veri tabanını internette keşfetti. Bu anonim bir sunucuda şifresiz, kilitsiz bir şekilde öyle başıboş duruyordu. Bunun içinde kullanıcı adları, e-postalar, parolalar ve giriş adresleri yer alıyordu. Fowler adlı bu araştırmacı bu durumun yüz seksen dört milyon kişinin doğrudan etkilendiği anlamına gelmese de bilgilerin büyük olasılıkla kötü amaçlı yazılımlarla toplandığını düşünüyor. Hosting sağlayıcısı bu sunucuyu kilitledi. Veri tabanını kimin derlediği veya kullan-, kullandığına dair de maalesef bir kanıt bulunamadı. Ama bu veri tabanında iki faktörlü kimlik doğrulama bilgisi olmaması en azından bunu, e, hesaplarında iki faktörlü doğrulamayı açmış kişileri bir nebze koruyor. O yüzden siz de hesaplarınızda bunu açmayı ve, e, bu platformlardaki hesapların parolalarını değiştirmeyi unutmayın. Elektrik şebekelerine siber saldırılar artıyor. Portekiz ve İspanya'da hatırlarsanız birkaç hafta önce kesintiler olmuştu. Elektrik kesintileri günlerce sürmüştü. Her ne kadar bunu doğrudan siber saldırıyla ilişkilendirilmese de bu yöndeki saldırıların arttığı uyarıları, e, durumun ciddiyetini gösteriyor. Şimdi de Alman Siber Güvenlik Kurumu B S I elektrik şebekelerinin siber saldırı riskine maruz kalabileceği uyarısında bulundu. B S I enerji sektörünü yıllardır yüksek riskli bir düzeyde gördüklerini söylüyor. İnternet bağlantılı güneş enerjisi invertörleri gibi yeni teknolojilerin ve jeopolitik gerilimlerin de bu endişeleri artırdığını söylüyor. Kurum aslında çok mantıklı bir şey istiyor bu arada. Denetim yetkileri genişletilsin ve tüm sektör oyuncuları için tek tip siber güvenlik standartları getirilsin. Yani herkes belli bir standardı ortaya koyduğu zaman bunun ortamı, ortalaması bulunsun ve her şirket de buna göre önlemlerini alsın. Üreticiler de buna göre önlemlerini alsın. Merkezi yapıda olmayan enerji şebekeleri şebeke güvenliğini karmaşıklaştırıyor. Çünkü bunlar hep farklı farklı yerlere bağlı. Dolayısıyla birinden girip diğerine bağlanıyorsunuz. Tek bir merkezi bir sistem yok, merkezi bir koruma yok. Bunun yanı sıra bu güneş enerjisi invertörleri ve şebeke kontrol teknolojileri de tedarik zinciri saldırılarına açık durumda. Bu da ne demek? Üreticinin, satıcının üzerinden erişim sağlandığı zaman ya da bu cihazların içerisinde bir şey yerleştirildiği zaman, birazdan anlatacağım, çok büyük tehlikelere sebep olabiliyor.
Uluslararası Enerji Ajansı da benzer risklere dikkat çekiyor. Amerikalı yetkililerse Çin malı invertörlerdeki riskleri yeniden değerlendiriyor. Geçen yıl Almanya'yı hedef alan Çinli Nylon Typhoon ve Rus Fancy Bear'la Midnight Blizzard gibi devlet destekli siber grupların tespit edildiğini bu işleri yaparken unutmayalım. Burada hack yapmaya çalışırken ya da bu cihazlara müdahale etmeye çalışırken. Bir de güncel bir olay daha var. Amerikalı güvenlik uzmanları Çin malı solar invertör ve bataryalarda ürün belgelerinde yer almayan gizli iletişim cihazları tespit etmişler. Reuters'ın haberine göre bu cihazlar güvenlik duvarlarını da aşıyor, enerji şebekesine uzaktan zarar verebiliyor ve geniş çaplı elektrik kesintilerine yol açabiliyor. Bir de bunu sadece elektrikler kesilecek olarak düşünmeyin. Şebekeyi fiziksel olarak da çalışmaz hale getirmek için bu iletişim cihazları kullanılabiliyor. Yani bu invertörleri iptal ediyorlar, bozuyorlar. Fazla enerji yüklemesi yapılmasını sağlıyorlar mesela kontrol e, mekanizması üzerinden ve bunlar yanıyor ve bunlar çok ciddi maliyetler yaratabilecek e, hackler olabiliyor. Rus hacker tüm dünyadan milyonlarca dolar çaldı. Amerika'daki bir mahkemedeki bir iddianameye göre Moskova'da yaşayan hacker Rustam Rafaelevich Galyamov küresel bir siber suç şebekesini yönetiyor. Galyamov'un iki bin sekizde geliştirdiği iddia edilen Qakbot adlı zararlı yazılımın şimdiye kadar yüz binlerce bilgisayara bulaşıp fidye yazılımı saldırılarında kullanıldığı, dünya çapında da yüz milyonlarca dolar zarara yol açtığı belirtiliyor. Galyamov'un da bu saldırılardan ciddi bir şekilde zenginleştiği, örneğin Amerika'daki bir müzik şirketinden üç yüz bin doların üzerinde sadece bir şirketten fidye aldığı e, biliniyor. Conti gibi fidye yazılımı çeteleri de Qakbot ağını kullanıyor. iki bin yirmi üçte F B I ve Avrupalı kurumlarca bu e, çeteler çökertilmiş, milyonlarca dolar ele geçirilmiş ve Dışişleri Bakanlığı da Amerika bilgi verenlere on milyon dolar ödül vereceğini açıklamıştı. İşin boyutu ne kadar ciddi görüyorsunuz. Galyamov'un bu operasyona rağmen yazılımını spam bombalama gibi yeni yöntemlerle siber suçlulara dağıtmaya çalıştığı iddia ediliyor. Bakalım e, kendisi yakalanabilecek mi ya da yeni yöntemleri e, keşfedilip durdurulabilecek mi? Marks and Spencer siber saldırısı şirkete dört yüz milyon dolara patlayacak. İngiliz perakende devi Marks and Spencer haftalardır süren ve Nisan sonunda ortaya çıkan ciddi bir siber saldırının ardından iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı mali yılı için dört yüz üç milyon dolarlık bir kar kaybı riskiyle karşı karşıya. Şirketin C E O'su Stuart Machin, şirketin sınırlı bir kesinti dönemi yaşadığını fakat satışlardaki aksamaların önümüzdeki iki ay daha sürebileceğini söyledi. Saldırı özellikle moda, ev ve güzellik sektörlerindeki online satışları Ve buradaki ticari kazancı önemli ölçüde etkiledi. Ne olmuştu Marks and Spencer'a? Siber suçlular müşterilerin iletişim bilgileri, doğum tarihleri ve online sipariş geçmişleri gibi hassas kişisel verilerine ulaşmıştı ve bu verileri kullanıp fidye istediler. Marks and Spencer bu fidyeyi ödedi ama sonradan bir açıklama yapıp işte bunun bir insan hatası olduğunu, yaşanan sorunların hack olmadığını söylemeye çalıştılar ama tabii ki buna inanan olmadı. Son olarak bu saldırının arkasında kim var derseniz, İngiltere'deki Co-op Food Market zincirine yönelik benzer bir olayın da sorumluluğunu üstlenen DragonForce adlı hacker grubuyla bağlantılı olduğundan şüpheleniliyor. Son dönemde perakende şirketlerine yönelik özellikle e-ticaret üzerinden, yani internet tarafından çok saldırılar oluyor ve bunları doğrudan da müşteriyle sürekli temas halinde oldukları için bu verileri kaptırmaktan daha fazla korkuyorlar. Sistemlerinin durdurulmasından daha fazla korkuyorlar çünkü her durdukları saniye para kaybediyorlar. Bu yüzden de fidye ödemeye yatkın oluyorlar maalesef. Parmak izi sensörleri de artık hacklenebiliyor. Parmak izi okuyucular iki bin on üçten beri akıllı telefonlarda hayatımızda siber saldırganlar tarafından artık çeşitli yöntemlerle maalesef aşılabiliyor. Makine öğrenimiyle, yani yapay zeka ile geliştirilen DeepMasterPrints gibi sentetik parmak izleri sensörleri kandırabiliyor. Cisco Talos araştırmacıları üç D yazıcılarla yazılan sahte parmak izlerinin bazı cihazlarda yaklaşık yüzde seksen başarıyla bu sensörleri atlatabildiğini gösterdi. BrutePrint adlı bir yöntemde telefona fiziksel erişim gerektirmekle birlikte deneme sınırlarını aşıp kaba kuvvet saldırılarına olanak tanıyor. Yani orada yüzlerce, binlerce parmak izini, e, deneyebiliyorsunuz. Ayrıca Print Listener gibi ses analiziyle parmak izi deseni çıkarabiliyorlar ve bazı cihazlarda şifrelenmemiş verilerin depolanması bile risk oluşturuyor. Nitekim geçen sene yanlış yapılandırılmış bir sunucudan yaklaşık beş yüz gigabaytlık hassas biyometrik veri sızdırılmıştı. Korunmak için güvenilir markalar seçmek gerekiyor. Cihazları güncel tutmak gerekiyor. Güçlü antivirüs yazılımları kullanmak ve parmak izine ek olarak mutlaka pin veya şifre gibi yedek giriş yöntemleri belirlemek önem taşıyor. Biyometrik, biyometrik hacklerde şöyle bir de sıkıntı var. Yani sizin şifreniz falan çalınırsa değiştirirsiniz, hesabınızı kurtarırsınız, kimliğinizle kim olduğunuzu kanıtlarsınız diyelim ki platforma. Ama parmak izinizi ya da yüzünüzün imza niteliğindeki biçimini maalesef değiştiremezsiniz. O yüzden bu konuda bizim çok yapabileceğimiz bir şey yok. Dediğim gibi güvenilir cihazları kullanmak, güvenilir yazılımları kullanmak ve bunu antivirüsle desteklemek ve gerekli önlemleri almak gerekiyor. Ama asıl şirketlerin bu gelişmiş tehditlere karşı kullanıcı verilerini daha iyi korumak için sürekli önlem geliştirmesi gerekiyor. Böyle önlemleri geliştirdiğini söyleyen şirketleri takip etmekte, onların ürünlerini kullanmakta fayda var. Sahte Uber'ci turisti uyuşturdu, yüz yirmi üç bin dolarlık Bitcoin çaldı. Amerikalı bir turist İngiltere'de bir sahte Uber sürücüsü tarafından uyuşturulup yüz yirmi üç bin dolar değerindeki Bitcoin'ini kaptırdı. Uber çağıran turist detayları, plakayı, aracı filan kontrol etmeden farklı bir araca bindi. Sürücünün ikram ettiği sigaradan içince de yaklaşık otuz dakika baygın kaldı. Ayıldığında da araçtan tekme tokat atılan turist kripto hesaplarına erişim sağlayan özel anahtarları, e, taşıdığı cep telefonunu çaldırmış olduğunu fark etti. Üstelik sürücü oradan kaçarken turiste de aracıyla çarpıyor. Yani bu telefonu elinde oyuncak gibi gezdirmenin, tüm maddi birikimini bir çantaya atıp başka bir ülkede güvenli mi güvensiz mi bilmeden gezmekten farkı yok. Oysa hesabı bir donanımsal cüzdanda olsaydı mesela parasından başkası erişemeyecekti. Hem de şimdi mesela kendisi de erişemeyecek çünkü bütün şifreleri gitti bunları bir yere kaydetmediyse. Ama bir donanımsal cüzdan aldıysanız güvenilir bir tane, siz bunu kaybetseniz bile anahtarlarını siz internetteki hesabınızdan doğrudan yeni bir cihaz alıp oraya atayabiliyorsunuz. Öbür anahtarları da uğraşsınlar, kırsınlar. Siz o sırada yeni bir cihazı alıp e, oradaki kripto varlıkları başka bir yere aktarabilirsiniz. Artık o erişse de bunu kullanamaz. Kendinize de cihazda yeni bir hesap açarsınız ve tamamen bir daha sizde hiçbir bağlantısı kalmaz. Şimdi hırsız alamasa bile belki kendi de ulaşamayacak. Yani muhtemelen gitti paracık. Çin'den Tayvan'a siber saldırı suçlaması. Çinli yetkililer Tayvan'ın iktidardaki Demokratik İlerici Partisi yani D P P destekli bir hacker grubunu Çin'deki askeri, enerji ve hükümet sistemlerinin de aralarında bulunduğu yaklaşık bin tane hassas ağı hedef almakla suçluyor. Polis yirmi Mayıs'ta grubun Amerika, Fransa ve Japonya gibi ülkelerden I P adreslerini kullanıp basit yöntemlerle, ilkel yöntemlerle saldırılar düzenlediğini açıkladı. Saldırıların oltalama yani phishing, güvenlik açıkları, işte Truva atları içerdiğini, grubun faaliyetlerinin de son bir yılda arttığı belirtildi. Şimdi bu siber güvenlik firması var bir tane, üç yüz altmış Security Teknoloji C E O'su Joe Hongyi bir saldırıyı takip ediyor. Tayvanlı gruba kadar buluyorlar izlerini. Zaten bunun üzerinden suçluyorlar. beş Tayvanlı A P T grubunu izliyorlar. Yani beş farklı grup buluyorlar ve bunların yöntemlerini de teknik olarak basit ama aktif, sürekli bir şeyler yapmaya çalışan insanlar olarak niteliyorlar. Pekin ve Taipei, yani iki ülkenin başkentleri karşılıklı olarak siber saldırı suçlamalarında bulunuyor. Tayvan iki bin yirmi dörtte günlük ortalama iki milyon dört yüz bin saldırıya maruz kalıyormuş. Yani bu iki ülke arasındaki bu gerginliğin siber ortama yansımış hali diyebiliriz. Artık siber güvenlik ciddi bir warfare, yani savaş ortamına taşınmış durumda. Buradan işte enerji santrallerine, nükleer santrallere, bankalara vesaire her yere herkes saldırmaya çalışıyor. Bu yüzden siber güvenlik bilincinin artması ve bu konudaki uzmanların da artması çok büyük önem taşıyor. Bu haftalık Güvenlik Duvarı'ndan bu kadar. Haftaya görüşene kadar hoşça kalın.